Kolay İngilizceden herkese merhabalar. Bir önceki dersimizde adjectives yani sıfatlar konusuna bakıp sıfatları eklerle nasıl oluşturacağımıza göz atmıştık. Sıfatlar ismi betimleyen sözcüklerim arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde de sıklıkla kullanılan sıfatlara ve birkaç tanesinin zıt anlamlılarına bakacağız. Hemen başlayalım. Beautiful, güzel. Ugly, çirkin. Big, büyük. Little, küçük ya da small, küçük. Cheap, ucuz. Expensive, pahalı. Clean, temiz. Dirty, kirli. Cold, soğuk. Hot, sıcak. Dangerous, tehlikeli. Safe, güvenli. Easy, kolay. Hard ya da difficult, zor. Good, iyi. Bad, kötü. Large, geniş ya da büyük. Small, küçük. Sour, ekşi. Sweet, tatlı. Long, uzun. Short, kısa. Poor, fakir. Rich, zengin. Old, yaşlı. Young, genç. Strong, güçlü. Weak, güçsüz. Happy, mutlu. Sad, üzgün. Favorite, favori. Free, özgür ya da bedava anlamına geliyor. Fresh, taze. Honest, dürüst. Angry, kızgın, öfkeli. Busy, meşgul. Delicious, lezzetli. Famous, ünlü. Interesting, ilginç. Kind, nazik. Lazy, tembel. Nervous, endişeli, gergin. Nice, iyi, hoş. Serious, ciddi. Wonderful, harika. Hungry, aç.
Bunların hepsini bir isimle kullanabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ne demiştik? Önce özne, ardından am is are geldikten sonra hemen sıfatım ve ardından isim getirirsem bir şeyin nasıl olduğundan bahsetmiş olurum. Mesela buradaki sıfatlarımıza bakarak birkaç cümle kuralım şimdi birlikte. Interesting, ilginç dedik. Ne yapalım? Bu ilginç bir kitap diyelim birlikte. This, bu ya da it, o. Ne diyeceğim? Am, is, are getirmem gerekiyor. It olduğu için is gelecek. It is, ardından bir demem gerekiyor. It is an, şimdi sıfatım gelecek. Interesting. Şimdi neyin ilginç olduğunu söylemem gerekiyor. Burada herhangi bir ismi kullanabilirsiniz. Bu ilginç bir film diyebilirsiniz. It is an interesting movie. Ya da bu ilginç bir kitap. It is an interesting book. Bu ilginç bir durum diyebilirsiniz. It is an interesting situation. Kind. O nazik biridir diyelim. He is a kind person. Ya da lazy ne demiştik? Tembel. O tembeldir dersek he is lazy. O tembeldir. Ben endişeliyim, gerginim diyelim şimdi. Ne diyeceğiz? I am nervous. I am nervous. Bu durum çok hoş, bu durum çok tatlı diyelim şimdi de. It is nice. It is nice. Neden çok ciddisin diyelim. Why? Hemen W H kullandık. Şimdi am is are getireceğim. Sen neden gerginsin diyeceğim için you are diyordum. Soru şekline çevireceğim zaman hemen tersine dönüyor. Why are you? Şimdi ciddi diyeceğim. Why are you so serious? Neden bu kadar ciddisin? So orada çokluk anlamı verdi. Why are you so serious? Bu harika diyelim şimdi de. This is wonderful. Bu harika. This is wonderful. Ya da o kız harika biri diyelim. She is a wonderful person. O harika bir insan. Çok acıktım diyebiliriz hungry ile mesela. I am so hungry. Çok acıktım. Ya da kedi çok aç diyelim. The cat is so hungry.
Ya da the cat looks hungry. Aç görünüyor gibi. Bu şekilde bu sıfatları cümle haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Yapım çok basit zaten. Şu üst sağ tarafa am is are'ı nasıl sıfatlarla kullanabildiğimize dair bir dersimiz var. Onu kenara bırakıyorum. Buradaki sıfatları oradaki cümlelerle birlikte kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim milliyetlere. Yani nasıl söylüyorum? O Amerikalı, o Avustralyalı, bu Belçikalı, bu Hollandalı diye. Öncelikle ilk tarafta milliyetler, ikinci tarafta da ülkeler yazıyor arkadaşlar. Birlikte bakalım. American, Amerikalı. Ülke olarak da United States of America yani U S A diyoruz. Australian, Avustralyalı. Ülke olarak da Australia, Avustralya. Belgian, Belçikalı. Ülke olarak da Belgium diyorum. Belçika. Brazilian, Brezilyalı. Brazil, Brezilya. Dutch, Hollandalı. Netherlands ya da Holland. English, İngilizce aynı zamanda da İngiliz anlamına geliyor. Ülke olarak da England, İngiltere ya da The United Kingdom, Birleşik Krallık diyorum. Canadian, Kanadalı ya da Canada. Ülke olarak ne diyorum? Canada, Kanada. Chinese, Çinli. China, Çin. Egyptian, Mısırlı. Egypt, Mısır. German, Alman. Germany, Almanya. Italian ya da İtalyan. Italy ya da Italy. Nasıl söylemek isterseniz. Japanese, Japon. Japan, Japonya. Korean, Koreli. Korea, Kore. Mexican, Meksikalı. Mexico, Meksika. Norwegian, Norveçli. Norway, Norveç. Spanish, İspanyalı. Spain, İspanya. Swedish, İsveçli. Sweden, İsveç. Ve son olarak Turkish, yani biz Türk. Türkiye. Şu anda artık Türkiye olarak değişti Türkiye'nin adı. O yüzden İngilizce'de de Türkiye kullanıyoruz. Turkey yerine arkadaşlar.
Sıfatların ismi betimlediklerini ilk sıfatlar dersimizde işlemiştik zaten. Bazen bu kullandığımız sıfatlar ismi biraz değiştiriyorlar arkadaşlar. Yani isme farklı bir anlam yüklüyorlar. Weather dediğim zaman hava diyorum. Cold weather soğuk hava ya da hot weather dediğimde sıcak hava. Nice weather dediğimde güzel hava. Bad weather dediğimde ise havanın kötü olduğundan bahsediyorum. Yani ne yaptım? İsmi tamamen istediğim şekilde sıfatımla değiştirmiş oldum. We like food dediğim zaman biz yemeği severiz diyorum. We like Italian food dediğim zamansa biz İtalyan yemeğini, yemeklerini severiz anlamı veriyorum. She is singing my favorite song. Benim favori şarkımı söylüyor. You have to make this important decision. Bu önemli kararı vermek zorundasın. He bought an expensive car. Nasıl bir araba aldı? Pahalı bir araba aldı. O pahalı bir araba aldı diyorum. Sıfatlar sıklıkla aşağıdaki fiillerden sonra gelirler arkadaşlar. Mesela become, dönüşmek. It became difficult. Bu zorlaştı diyorum. Feel, hissetmek. I feel great. Harika hissediyorum. I feel great. Go, gitmek. It goes well. Yolunda gidiyor, iyi gidiyor. Looks. Burada S takısı var sonunda. Görünmek anlamına geliyor. Genelde it looks diye kuruyorum cümlemi. It looks beautiful. Çok güzel görünüyor. Ya da smell, koklamak anlamına geliyor. Burada it smells diye kullanacağım yine. Çok güzel kokuyor demek için kullanabilirim mesela. It smells delicious. Çok lezzetli kokuyor. İngilizce'de güzel kokuyor yemek demiyorlar da çok lezzetli kokuyor yemek diyorlar. Sound, ses. Burada kulağa nokta nokta gelmek, kulağa hoş gelmek gibi düşüneceğiz. It sounds awesome. Kulağa harika geliyor gibi düşünüyorum. Taste ise tadına bakmak anlamına gelir. Ama bunu da yine it tastes diye düşüneceğim. It tastes delicious. The food tastes delicious. Tadı çok güzel. Bunun tatması çok lezzetli gibi oluyor İngilizce'de arkadaşlar. Bu yapıyı unutmuyoruz. It tastes delicious. Çok lezzetli. Bugünkü dersimizden bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.